Samurai sword on my back.
Seviyorum ya bu müziği. Gerçekten çok güzel değil mi ya? Her karşıma çıktığında video ne olursa olsun izleyesim geliyor böyle. Sadece sırf müzik için. <laughs> Evet gençler, on birinci sınıf İngilizce dördüncü ünite videosuna hepiniz hoş geldiniz. What a Life. Ünitemizin ismi What a Life. Ne hayat ama. Yani güzel bir başlık bence. Bakalım neler göreceğiz. Bu ünitede elbette önemli kelimeleri değineceğiz. Daha sonra en önemli konu past tense ve past perfect tense'e değineceğiz gençler. O yüzden gerçekten güzel bir video olacak. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Yazılılarınız yaklaşıyor. Yazılıda da ne tür sorular çıkacak size videonun ilerleyen zamanlarında onlardan da bahsedeceğim. Hem zaten yazılı videolar da gelecek çok yakında. İlk üç ünitenin konu anlatımını yaptım biliyorsunuz. Henüz izlemeyen varsa, izlemek isteyen varsa, tekrar etmek isteyen varsa kesinlikle onlara da baksınlar lütfen. Videoya bir like atıp bir de kanala henüz abone değilseniz abone olun gençler. Son ricam budur. Hadi konu anlatımımıza geçelim. Evet gençler, What a Life dedik dördüncü ünitemizde. Yine bu üniteyi de More and More'un Z kitabından anlatıyorum. Eğer More and More Students Book varsa sizlerde, eğer öğretmeniniz aldırmışsa beni oradan da takip edebilirsiniz. More and More gayet güzel anlatmış. Çok güzel içerikler var. Ben de onun üzerinden şöyle kısa bir şekilde ünitede geçen her şeyi sizlere vermeye çalışacağım. Vocabulary ile başlayalım gençler. Kelimelerle başlayalım. Ünitenin önemli kelimeleriyle. Şimdi yazılılarda ne oluyor? Yukarıda kelime veriyor. Aşağıda İngilizce açıklamalar oluyor ve sizlerin eşleştirmesini istiyor öğretmenleriniz. Burada da buna benzer bir alıştırma var. Çıkma ihtimali yüksek. O yüzden hem anlamlarını bilelim lütfen hem de İngilizce açıklamalarını bilmiş olalım. Burada inspire bir şeyden esinlenmek anlamı verir bize. Dream biliyorsunuz zaten hayal etmek. Linens, linen arkadaşlar normalde S takısı almış, çoğul olmuş keten demek. Hani bu kumaşlarda oluyor keten kumaşlar. Frail, narin, kırılgan, güçsüz anlamı verir bize gençler. Adoption, evlat edinmek, çocuk edinmek. Coincidence, tesadüf demek. Participate, bir şeye katılmak anlamındadır. Prohibit ise yasaklamak anlamındadır. Şimdi bunların eş anlamlarını bakalım böyle yapabilecek miyiz? Sizler de isterseniz benimle beraber yapabilirsiniz. İsterseniz şıklar üzerinden gidelim. To be involved with other people in an activity. Bir aktivitede diğer insanlarla birlikte olmak, bir arada bir şeyler yapmak anlam veriyor bize. E bu nedir gençler? Tabii ki participate'tir değil mi? Yani burada A yedi oluyor. Participate ile Adana'yı eşleştirebilirsiniz. B'ye baktığımda not strong or healthy. Güçlü olmayan ya da sağlıklı olmayan. Ne demiştik? Narin, kırılgan anlamında frail var değil mi gençler? O zaman B'de de ben dört diyebilirim. Şöyle ok ile de isterseniz göstereyim. Frail'de de Bursa eşleşmiş oluyor. C'ye baktığımda a situation in which two very similar things happen at the same time but there is no reason for it. Sebep olmadan iki çok benzer bir şeyin aynı anda olmaz durumu arkadaşlar. Bu nedir? Bir coincidence'dır değil mi? Yani ben burada o zaman C ile altıyı da eşleştirmiş oluyorum. Şöyle burada da coincidence'a ok çekebilirim.
D'ye baktığımda to make someone feel that they want to do something and can do. Birisine bir şey yapmak istediğini ve yapabileceğini hissettirmek. Nedir bu gençler? Inspire olur değil mi? Inspire neydi? İlham vermek, esinlenmek anlamındaydı. O yüzden ben Denizli'de de birincisini eşleştirmiş oluyorum. Yani inspire eşleştirmiş oluyorum. Okumuzu da şöyle çekebilirim. E'ye baktığımda officially forbid something. Bakın forbid zaten kelime anlamı olarak yasaklamak demek. Yani bir şeyi resmi olarak yasaklamak. O da neydi? Prohibit'ti değil mi? O da yasaklamak demekti. Prohibit'le de ben ne yapıyorum? Edirne'yi eşleştirmiş oluyorum. Şurada boşluğa da sekiz yazıyorum. F'ye baktığımda piece of cloth that you use to cover tables and beds. Masaları ve yatakların üzerini örtmek için kullandığın kıyafet türü diyor. Burada da cloth diyor. Yani giysi, kıyafet olabilir. Bu da neydi? Az önce söylemiştik. Keten, linens'la gençler. Linens'da ben burada hemen ne yapıyorum? F ile eşleştirmiş oluyorum. Linens hem keten anlamı var hem de örtü anlamı olarak kullanılabiliyor. G'ye baktığımda the action of legally taking another's child and bringing it up as one's own demiş gençler. Yasal olarak başka birinin çocuğunu almak ve kendi çocuğun gibi büyütmek. E bu da neydi? Evlat edinmekti. Yani adoption'dı. beşte de ben ne yapıyorum? G'yi eşleştirmiş oluyorum. Ve son olarak H'ye baktığımda a wish to do, be or have something. Bir şey yapma, bir şey olma ya da bir şeye sahip olma hayali kurmak, hayal etmekle eş anlamlı değil mi? Dream oluyor. H ile de ikiye eşleştirmiş oluyorum. Dream oluyor. Bu şekilde kelimelerimizi en azından eş anlamlarında İngilizce açıklamalarında bilmiş olduk. Umarım faydası olur. Yazılıda böyle bir şey çıkarsa da en azından sizler de rahatlıkla yapabileceksiniz. Şimdi gramer kısmına geliyorum gençler. Bu dördüncü ünite diğer üniteler gibi çok uzun uzun farklı farklı konuları bir arada vermemişler. Bu güzel olmuş. Kısa bir şekilde halledeceğiz inşallah hepsini. Şimdi burada önce simple past tense'e bakacağız. Yani geçmiş zamana. Daha sonra da past perfect tense'e bakacağız gençler. Çünkü bu ikisi birlikte çok kullanılabiliyor ve çok karıştırılabiliyor. Sırasıyla nerelerde hangisini kullanıyoruz, cümle içerisinde nasıl kullanıyoruz? Bunlara baktıktan sonra alıştırmalarımızı yapıp pekiştirerek videoyu bitireceğiz. Öncelikle simple past tense yani geçmiş zamanı nerelerde kullanıyoruz? Bunlara bakalım gençler. Geçmişte belirli bir zamanda olup bitmiş durumlar için kullanıyoruz. Yani geçmişte olacak belli bir zaman diliminde olmuş bitmiş olacak gençler. The tourists came to Istanbul yesterday and they visited Miniatürk today diyor. Turistler dün İstanbul'a geldiler ve bugün Miniatürk'ü ziyaret ettiler diyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi dün olay olmuş, İstanbul'a gelmişler ve ziyaret etmişler. Olay olmuş, bitmiş gençler. Zaten bize geçmişle alakalı bir kesin belirli bir zaman veriyorsa biz ne yapıyoruz? Hemen onu past tense yapıyoruz. I traveled to Florence in Italy last week. It is a fantastic city. Bakın burada yine last week var. Geçen hafta dediğim gibi kesin bir zaman dilimi veriyorsa geçmişte hemen past tense'i yapıştırıyorum. Geçen hafta Floransa'ya gittim. Harika bir şehir demiş. Burada yine geçmişte olmuş ve bitmiş olayı ne yapıyor? Ondan bahsettiği için past tense'i kullanıyorum. Geçmişte meydana gelmiş ve bitmiş birkaç peş peşe eylem anlatılırken de kullanılır. Yine birincisiyle aynı aslında. Yine geçmişte olup bitecek. Bu sefer peş peşe olaylar olmuş olacak. Ya virgülle bunu biz arka arkaya söyleyeceğiz ya and bağlacıyla birlikte arka arkaya söyleyeceğiz. Hepsinde böyle peş peşe olaylar sıralanıyorsa gençler yine past tense'i kullanacaksınız.
I left the office at seven. Saat yedide ofisten ayrıldım. Got on the bus, otobüse bindim. And went to my grandfather's house. Ve büyük babamın evine gittim. Bakın eylemleri sıralı bir şekilde ne yapıyor bize? Sayıyor. Bu durumda hepsinde neyi kullanıyorum? Past tense'i kullanıyorum. Geçmişte başlamış ve bitmiş olan bir süreci anlatırken de kullanılır demiş. Yani örneğe baktığımızda Jason lived in San Francisco for eight years. Normalde bu for'la beraber biz perfect tense kullanırız gençler. Ama yine past tense'te kullanabiliyoruz. Çünkü geçmişte kaldığı için, geçmişten bahsettiği için. Jason sekiz yıl San Francisco'da yaşadı diyor. Bir süreçten bahsediyor. sekiz yıl orada kaldığını söylüyor. Burada da yine past tense kullanmamız gayet doğru oluyor. Bir de gençler geçmişte olmuş ve bitmiş alışkanlıklar içinde biz past tense'i kullanabiliyoruz. Şimdi burada biz bir önceki videoda used to'yu kullanmıştık değil mi? Demiştik ki geçmiş alışkanlıklarımızdan bahsederken biz used to'yu kullanırız. Evet doğrudur, used to'yu kullanırız ama past tense'i de kullanabiliriz. Ama eğer past tense'te bir geçmişteki bir alışkanlığımızı ifade etmek istiyorsak gençler always, usually, often, never, when I was kalıpları eklenmelidir. Eğer bunlar eklenmezse ben ne yapmam? Bunun bir alışkanlık olup olmadığını anlayamam maalesef. O yüzden eğer used to kullanmayıp da past tense kullanarak alışkanlık ifade etmek istiyorsam bu kalıpları kullanmak zorundayım. I never walked to school when I was a child. Çocukken hiç okula yürümedim. Bakın burada never'ı gördüğümde ne yapıyorum? Ha, bu sürekli olan bir şey. Bir alışkanlık onun için. My father always took me to school. Babam beni her zaman okula götürdü diyor. Bakın burada da always kullanılıyor. Sürekli babamın beni okula bıraktığını anlıyorum. Yani sürekli tekrar eden bir şey. Used to kullanabilirim burada ama used to yerine bu şekilde bu sıklık zarflarını kullanarak da past tense ile alışkanlık ifade edebiliyorum. Sally didn't play the guitar. She usually played the flute. Sally gitar çalmadı, genellikle flüt çaldı diyor. Bakın burada da yine usually kullanmış. Bunun yerine she used to play the flute de diyebilirim arkadaşlar. İkisi de aynı anlam veriyor. Yani ne yapıyoruz? Sadece used to ile alışkanlıklar ifade etmiyoruz. Past tense ile de sıklık zarflarını kullanarak alışkanlık ifade edebiliriz elbette. Şimdi burada bir not düşülmüş ama ben bu notu zaten birazdan cümlede nasıl kullanıyoruz past tense'i onunla beraber anlatacağım gençler. Evet, şimdi cümle içerisinde biz past tense'i nasıl kullanıyoruz? Öncelikle pozitif cümlelerde nasıl kullanacağız gençler? Pozitif cümleler bizim için en zor kısım olacak gençler. Çünkü fiilin ikinci hallerini ezberlemek zorundasınız. Öznemiz ne olursa olsun, tekil, çoğul, I, you, we, he, she, it ne olursa olsun gençler. Biz ne yapacağız? Eğer fiilimiz düzenli bir fiilse, burada arrive var mesela, düzenli bir fiildir. Düzenli bir fiilse gençler fiile ed takısı getiriyoruz. Ed takısı da diyebilirsiniz. Düzensiz bir fiilse de fiilin ne yapacaksınız? İkinci hallerini ezberleyeceksiniz maalesef. Bu ikinci hallerin listesini ben bir önceki üçüncü ünite videosunun açıklamalarında koymuştum. Ezberlemek isteyen, bakmak isteyen varsa oradan bakabilir. Hatta bunun altına da eğer unutmazsam koyacağım gençler. Ve biz bunu gençler, yani ed takısı ya da fiilin ikinci halini sadece ama sadece pozitif cümlelerde kullanacağız. Negatif ya da soru cümlelerinde fiili ed takısı ya da ikinci hallerini getirmeyeceğiz. Sadece pozitif cümlelerde ikinci hallerini yazıyorsunuz.
Negatifte nasıl yapıyoruz? Negatifte gençler yine özne hiç fark etmiyor. Bu sefer yardımcı fiilimiz olan didn't meydana gelecek. Didn't'ı kullanacağız biz ve daha sonra da fiilin bakın birinci halini kullanacağız. She didn't watch a match on T V last night demiş örneğin. Didn't olduğu için watch fiili olduğu gibi yazılmış. Ama bu pozitif olsaydı watched olacaktı. İkincisinde de bakın didn't var. O yüzden go fiili olduğu gibi yazılmış. Ama bu cümle pozitif cümle olsaydı ben burada go yerine ikinci hali olan went'i kullanmak zorundaydım. Yani sadece pozitiflerde ikinci hallerini kullanıyoruz. Soruda nasıl yapıyoruz? Soruda da did başa geliyor. Her tense'de olduğu gibi yardımcı fiilimiz başa geliyor. Sonra öznemizi yazıyoruz. Sonra bakın yine fiilin birinci halini yazıyoruz gençler. Dediğim gibi sorularda da fiilde bir değişiklik olmayacak. Sadece did'i alıp başa yazacaksınız. Bu kadar. Kısa cevap verirken de yes I did, no I didn't diye kısa bir şekilde cevap verebiliyorsunuz. Şimdi şu kısım önemli. Time expressions dediğimiz kısım zaman ifadeleri. Ne demiştik biz? Geçmiş zamanda belli bir zaman kesinlikle verilmişse ben hemen past tense'e yapıştırıyorum gençler. O yüzden yesterday, yesterday morning, last week, last Monday, two days ago, two weeks ago, two months ago, yani ago varsa, burada last varsa, yesterday varsa biz ne yapacağız? Direkt past tense ile cümlemizi yapacağız. Bu kadar. Past tense anlattık gençler. Şimdi de past perfect tense'e bakacağız. Bunu da hangi durumlarda bunu kullanacağız? Past tense'le nasıl ayırt edeceğiz? Bunlara baktıktan sonra da alıştırmalarımızı yapıp pekiştireceğiz. Şimdi past tense'i nerede kullanıyoruz gençler? Past tense geçmişte meydana gelmiş iki olaydan, bakın şurası önemli, daha önce olanı ifade ederken kullanıyoruz. Yani geçmişte iki tane olay olacak. Bunlardan birisi daha önce olmuşsa ben ne yapacağım? O önce olanı past perfect tense ile ifade edeceğim gençler. Daha sonra olmuş olan durum ise ne yapılıyor? Simple past tense, az önce işlediğimiz past tense ile ifade ediliyor. Türkçe'de de mişli geçmiş zaman gibi düşünülebilir. Tam oturmuyor ama sadece öyle düşünebilirsiniz. Örneklere baktığımızda I had never seen such a beautiful Turkish village before I went to Şirince. Şirince'ye gitmeden önce bu kadar güzel bir Türk köyü görmemiştim diyor gençler. Bakın burada birkaç tane kalıp var, birkaç tane bağlaç var. Birazdan detaylı olarak onlara bakacağız. Before ve after da bunlardan biridir gençler. Yani before ya da after varsa ne oluyor? Demek ki bir olaydan önce bir şey olmuş ya da bir olaydan sonra bir şey olmuş. İşte bu sıralamada önden geleni ben burada gördüğünüz gibi past perfect ile kullanıyorum. Daha sonraki kısmı past tense ile kullanıyorum. Murat had studied a little English before he went to England demiş. Bakın yine burada before var. Murat İngiltere'ye gitmeden önce biraz İngilizce öğrenmişti diyor. Yani İngiltere'ye gitmiş ama ondan önce de bir şey yapmış. İşte bu öncesini ne yapıyorum? Past perfect ile, daha sonraki kısmı past tense ile yapıyorum. Yani şöyle olacak gençler. İlk önce olan olayı past perfect tense ile yapıyorsunuz. Ondan sonraki gerçekleşmiş olay ise past tense ile ifade edeceksiniz. When my father got home, my mother had prepared the dinner.
Babam eve vardığında annem yemeği hazırlamıştı diyor. Yani burada önce olan olay hangisi gençler? Annesinin yemeği hazırlaması değil mi? Çünkü babası geldiğinde yemek zaten hazırmış. Demek ki annesi ondan önce yemeği hazırlamış. O yüzden annesi yemeği hazırlaması önce olan olay had prepared demiş. Bakın past perfect ile kullanılmış. Diğer kısım past tense ile kullanılmış. Şimdi past perfect biraz daha past tense'ten farklı gençler. O yüzden şöyle cümle içerisinde nasıl kullanıyoruz ona bakmamız lazım. Her zamanki gibi öznemiz fark etmiyor burada da gençler. Önce öznemizi yazıyoruz. Tekil çoğul hiç fark etmiyor. Özneden sonra yardımcı fiilimiz bizim had burada. Had'i yazacaksınız. Daha sonra da had'den sonra fiilin üçüncü halini yazıyorsunuz. Verb three olacak gençler, aklınızda olsun. Bu sefer ne yapacaksınız? Artık üçüncü hallerini ezberlemek zorundasınız. İnşallah şimdiye kadar ikileri ezberlemişsinizdir. <laughs> Ben zorlanmazsınız. Ne oluyor? Yine üçüncü hallerini yapıyorsunuz. Daha sonra da nesnesini yazacaksınız. Negatif yaparken de elbette burada had, hadn't oluyor. Çok fazla bir değişiklik olmuyor. Yine negatiflerde de fiilin üçüncü halini yazıyorsunuz gençler. Past perfect past tense gibi değil maalesef. Past tense'te biz ne yapıyorduk? Sadece pozitif cümlelerde ikinci halini ya da ed takısı getiriyorduk. Ama past perfect'te gençler ister pozitif, ister negatif, ister soru olsun hepsinde fiilin üçüncü hallerini yazmak zorundayız. O yüzden lütfen üçüncü hallerini de bence ezberlemeye çalışın. Zaten ikileri ezberlediyseniz üçler emin olun çok kolay olacaktır sizler için. Soru yaparken de tabii ki had başa gelecek. Daha sonra öznemizi, daha sonra da yine fiilin üçüncü halini yazacaksınız. Burada neden hocam hem burada had hem burada had diye sorabilirsiniz gençler. Onu hemen kısa bir şekilde açıklayayım. Burada bizim asıl yardımcı fiilimiz had. Buradaki de have dinner düşünün. Yani yemek, akşam yemeği yemek neydi? Have dinner'dı. Had normalde have'in üçüncü hali. O yüzden burada had kullanılmış. Yani burada mesela go kullanılsaydı gone olması gerekecekti. Go'nun üçüncü hali kullanacaktı. Burada have kullanıldığı için had'in üçüncü hali kullanılmış. İki tane had yan yana gelmiş olmuş. Bu kafanızı karıştırmasın lütfen. Evet gençler, biraz önce söyledim. Detaylı olarak birazdan hangi bağlaçlarla biz past tense ve past perfect tense'i birbirine bağlıyoruz onlara bakacağız diye. Burada biz genelde gençler when, before, after, because, as soon as, by the time gibi bağlaçları kullanarak iki tense'i birbirine bağlayacağız. Nasıl bağlıyoruz? Cümle içerisinde bu nasıl olacak? Hangisinde past, hangisinde past perfect kullanacak ona bakalım bir de. Birincisi when gençler. When'li olan cümle unutmayın çoğunlukla yani yüzde doksan dokuz past tense olur gençler. When varsa ne yapıyorsunuz? Önce past tense yapıyorsunuz. Yani when'li cümle past yapılıyor. Ondan sonraki cümle past perfect yapılıyor. Yani bu bize ne anlam veriyor? İşte nokta nokta olduğunda nokta nokta olmuş da anlam verecek. Örneğin when you called me at seven yesterday, dün beni saat yedide aradığında I had already eaten my meal. Yemeğimi zaten yemiştim. Burada önce yemeğini yediği için ne oluyor? Past perfect kullanılıyor gençler. Daha sonra da when'li olan cümlede de biz past tense'i kullanıyoruz.
İkinci kuralımıza baktığımızda because varsa gençler, because varsa simple past tense, because daha sonra past perfect kullanıyoruz. Burada da işte nokta nokta oldu. Çünkü nokta nokta olmuştu anlam verecek bize. Anlam olarak da zaten bunu çıkarabileceksiniz. Örneğin my father went to bed early because he had worked for long hours. Babam erken yattı çünkü uzun saatler boyunca çalışmıştı. Şimdi burada erken olan, daha önce olan olay ne? Babasının önce çalışması, erken yatması bunun sebebi oluyor gençler. O yüzden daha önceden olmuş olan olayı biz ne yapıyoruz? Past perfect ile yapıyoruz. Daha sonraki olayı da past tense ile yapıyoruz. Üçüncü kuralımız gençler after. After varsa gençler after'lı cümlede biz her zaman past perfect kullanacağız. Unutmayın zaten after sonra demek. Yani nokta nokta olduktan sonra nokta nokta anlam veriyor bize. O yüzden after'lı olan cümleyi past perfect ile yapıyoruz. Daha sonra simple past tense'i kullanıyoruz. Örnekte daha iyi anlayacaksınız. After they had interviewed all the applicants, they decided to choose the best one. Tüm başvuranlarla görüştükten sonra en iyisini seçmeye karar verdiler. Bakın olay sıralaması ne oluyor? Önce başvuranlarla görüşüyorlar, sonra en iyisine karar veriyorlar. O yüzden de burada after sonra dediği için işte nokta noktadan sonra nokta nokta oldu diyor. O yüzden de after'dan sonra past perfect kullanıyorum. Daha sonra past tense'i kullanıyorum gençler. Dördüncü kuralımız bu sefer after yerine before var. Before olursa da after'ın tam tersi gibi düşünün. Before önce demek ya, işte nokta nokta olmadan önce nokta nokta olmuştu anlam verecek bize. O yüzden de ne oluyor? Before'lu cümle simple past tense olacak. Daha sonraki cümle past perfect olacak gençler. Before Jeff went to bed, Jeff yatmadan önce, bakın öncesini söylüyor. He had read a book demiş. Kitap okumuştu diyor. Önce olan olay ne? Kitap okuması. Daha sonra yatağa gidiyor değil mi? Burada da işte before, işte nokta noktadan önce şu olmuştu demesi için before'lu cümleyi past tense yapıyorum. Daha önce olan olay ise past perfect yapıyorum. Mantık olarak sizler her zaman hangi olay önce olmuş onu bulacaksınız. Hangi olay önce olmuşsa onu past perfect, sonra olan olayı da past tense yapacaksınız. Beşinci kuralımız gençler as soon as. As soon as de olur olmaz anlam verir bize. Yani nokta nokta olur olmaz nokta nokta oldu dediği için burada yine as soon as'le olan cümle genelde daha önce yapılan cümledir. O yüzden as soon as'le birlikte biz past perfect tense'i kullanıyoruz. Daha sonra simple past tense'i kullanacağız. As soon as Cindy had set the table for dinner, her friends arrived. Cindy akşam yemeği için masayı kurar kurmaz arkadaşları geldi. Bakın önce hangi olay oluyor yine? Masa kuruluyor, hemen ardından Arkadaşları geliyor. O yüzden öncelik sırasında da as soon as'li cümle daha önce olur gençler. Önce olduğu için de past perfect kullanıyorum. Daha sonraki olayı past tense ile yapıyorum. Ve altıncı son kuralımız gençler, by the time. By the time'da işte nokta nokta oluncaya kadar, e kadar anlam verir bize by the time. İşte nokta nokta oluncaya kadar nokta nokta olmuştu zaten anlam verecek. O yüzden de by the time'lı cümleyi ben simple past ile yapacağım. Daha sonraki cümleyi past perfect ile yapmam gerekiyor gençler. By the time Steve arrived at the office, Karen had left the office for the meeting. Steve ofise gelinceye kadar Karen toplantı için ofisten ayrılmıştı diyor. Bakın önce olan olay yine sıralamada hangisi? Karen'ın toplantı için ayrılması. Daha sonra Steve ofise geliyor. Yani o ofise gelinceye kadar Karen ayrılmıştı diyor. Önce olan olay. O yüzden ilk önce olan olayı ben past perfect ile yapıyorum. By the time'lı cümleyi de gençler past tense ile yapıyorum. Ya bu şekilde bu kurallarla beraber bence yapmanız, alıştırmaları yapmanız biraz daha doğru ve hızlı olacaktır gençler. Şimdi alıştırmalarda bunu göreceğiz tabii ki. Evet, şimdi burada ne yapacağız? Doğru olanı yuvarlak içine alacağız. Güzel bir alıştırma. Benimle beraber lütfen sizler de eğer isterseniz videoyu dondurup kendiniz çözüp benimle beraber cevaplara da bakabilirsiniz. Hem anlayıp anlamadığınızı da test etmiş olursunuz. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi past tense mi olacak, past perfect mi olacak ona bakacağız gençler. A large part of the building burnt or had burned by the time the fire brigade arrived, had arrived. Bakın burada by the time var gençler. Daha az önce söyledik. Ne demiştik? By the time'da olan cümle past tense olur. Diğer cümle daha önce olmuştur. O da ne olur? Past perfect olur demiştik. Anlam olarak baktığımızda da zaten by the time fire brigade arrived, yani yangın ekibi varıncaya kadar, by the time e kadar anlam veriyordu. Yanıncaya kadar binanın büyük bir kısmı yanmıştı diyor gençler. Şimdi burada olan olay ne? Önce olan olay yanan olay değil mi? Bina yanıyor büyük kısmı. Sonra zaten şey geliyor. Yangın ekibi geliyor. O yüzden ben burada by the time'da olan cümleyi past tense yapıyorum. Diğer cümle, diğer kısım ondan önce olduğu için past perfect yapıyorum gençler. İkiye baktığımda they didn't go or went to the restaurant because they ate or had eaten their dinner demiş. Bakın because var. Because'lu cümlede biz ne yapıyorduk? Birinci kısmı past tense yapıyorduk. Because'dan sonraki cümleyi past perfect yapıyorduk. Çünkü because'daki sonraki cümle önce olan cümledir. Burada da ne diyorlar? Restorana gitmediler çünkü akşam yemeklerini yemişlerdi diyor. Neden restorana gitmiyorlar? Zaten yemek yedikleri için değil mi? Önce olan olay ne? Yemek yemeleri. E, önce olan olay o olduğu için ben burayı past perfect yapıyorum. Diğer kısmı gençler past tense yapıyorum. Burada hemen gidip lütfen went diye atlamayın. Çünkü bakın cümlenin başında didn't var. Didn't olumsuz olunca ne yapıyorduk biz? Fiili olduğu gibi yazıyorduk. İkinci halini yazmıyorduk. Burada da güzel bir kafa karıştırmak için güzel bir örnek vermişler. Tebrik ediyorum. üçe bakıyorum. I am very grateful because my parents had warned, warned me before the accident had happened or happened.
Şimdi burada bakın before var. Ne demiştik? Before'lu olan cümle past tense olur gençler. Çünkü before'lu olan cümle daha sonradan oluyor. Ne diyor burada? Kaza olmadan önce ailem beni uyardığı için minnettarım diyor gençler. Bakın kaza olmadan önce uyarıyorlar. Yani önce olan olay uyarmaları. O yüzden de birinci kısımda da had warned yani past perfect kullanılıyor. Dörde baktığımda bakın yine before var. Before'lu cümle unutmayın past tense ile yapılıyordu. After'lı cümle past perfect ile yapılıyordu. Before olduğu için zaten ben ne diyorum? Ha, bu olay kesin sonra olmuş. Before her husband came or had come home demiş burada gençler. Tabii ki burada ne olacak? Kocası eve gelmeden önce Sylvia decorated, had decorated the room for the party. Sylvia party için odayı dekore etmişti diyor. Önce olan olay dekore etmesi, daha sonra kocası geliyor. O yüzden de burada ikinci kısmı past perfect yapıyorum. beş. They were had been twenty minutes late because the meeting started had started. Ne demiştik? Because cümle past perfect olur çünkü o daha önce olmuştur. Yani toplantı zaten başlamış. O yüzden de onlar yirmi dakika geç gelmişler gençler. Başladıktan sonra geç geldikleri için birinci kısımda ne oluyor? Past tense oluyor. All the students were excited because they weren't hadn't been to the zoo before demiş. Bütün öğrenciler, bakın burada tek bir tane vermiş, heyecanlılardı çünkü daha önce ne yapmamışlar? Hayvanat bahçesine gitmemişlerdi diyeceğiz burada. Yine önceki olay burada hadn't been oluyor gençler. Because olduğu için de zaten ne dedik? Because cümleyi past perfect yapıyoruz dedik. Umarım hepiniz de doğru yapmışsınızdır bunları gençler. Umarım anlamışsınızdır. Evet, bu alıştırmayı da yapalım. İyice bir pekiştirelim gençler. Umarım sıkmıyorum sizi. Daha sonra bırakayım çünkü biraz kafa karışıklığı olabilir. Hemen baktığımda by the time, bakın by the time'lı cümleyi ne yapıyorduk? Past tense yapıyorduk gençler. Çünkü o olana kadar bir şey zaten olmuş anlamı verecekti bize. O yüzden birinci kısım arrived oluyor. İkinci kısım my wife and I had prepared olacak gençler. Yani past tense olacak. İkiye baktığımda they to Italy and Switzerland for a touristic trip after they blah blah get the visa. E şimdi burada bakın vizeyi aldıktan sonra olması lazım. Zaten after var gördüğünüz gibi. After olunca biz ne yapıyorduk? After cümleyi past perfect yapıyorduk. Çünkü after cümleden sonra bir şey olurdu. Nokta noktadan sonra nokta nokta oldu anlamında. O yüzden burada birinci kısım past tense olur gençler. After'lı cümle ise past perfect olur. Had gotten diyoruz. üçe baktığımda before var. Ben artık bunu ezberledim. Before'lu cümle past tense olacak. Yani Sarah went to bed. She had read something to be able to sleep easily diyor. Önce bir şey okuyor, sonra uyumaya gidiyor. Bakın öncelik sırası ikinci kısımda. O yüzden ikinci kısım past perfect oluyor.
Dörde baktığımda bakın burada ne var? When var gençler. My father a teacher more than five years when blah blah retired last month demiş. Ne dedik biz gençler? When'li kısım, when'li cümle past tense yapılır. Yani bu kısım past tense olacak. O zaman ne diyorum? When he get retired last month, geçen ay emekli olduğunda my father had been a teacher more than five years. Babam beş yıldan fazla öğretmenlik yapmış da oluyor burada. Bakın emekli olmadan önce öğretmenliği yaptığı için birinci kısım ne olacak? Past perfect olacak. beşe baktığımda we weren't at home at seven o'clock yesterday morning because we blah blah already the house. Bakın burada already var. Genelde biz bunları perfect tense'lerde kullanırız. Bu birinci ipucumuz. İkinci ipucumuzda bakın because var. Because'lu cümleyi biz ne yapıyorduk? Ne demiştik? Past perfect yaparız demiştik. O yüzden de burada had already left the house diyoruz. altıya baktığımda yine by the time var. E kadar, o zamana kadar bir şey zaten olmuştu anlamıydı. O yüzden by the time'lı cümle past tense oluyordu. By the time my parents came home in the evening, I had finished all my homework. Ailem eve gelene kadar ben zaten ödevlerimi bitirmiştim diyor. Bakın ödevlerini önceden bitiriyor. Sonra ailesi geliyor. Önceden olan olay ödevleri bitirme olduğu için bu kısmı ben past perfect yapıyorum. Diğer kısmı by the time'da olan kısmı past tense yapıyorum. Evet gençler, alıştırmalarla beraber umarım bu konuyu anlamışsınızdır. Herhangi bir sorunuz varsa, herhangi bir isteğiniz varsa lütfen ama lütfen yorumlarda belirtin gençler. Yorumlarınızı takip ediyorum, sürekli okuyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Yani hep sizinleyim bu konuda. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Umarım buraya kadar sıkılmadan izlemişsinizdir. İzleyip de beğenmişsinizdir. Like atmışsınızdır ve umarım kanala abone olmuşsunuzdur gençler. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çok yakında yazılı videosu da gelecek. Lütfen takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.